Bak şimdi. Ee, ne var mı ağrı? Tamam, ona göre sabitleyeceğim. Bu var mı?
Müsaade edebilir misiniz? Açar mısınız bir?
Açar da getirsin.
Teşekkür ederim.
Ya yok bir şey yok da yanına geleceğim ben. Yok sen rahat ol.
Yerlerde. Aşağıda.
Ha? Cüneyt. Cüneyt. Ne oldu? Alo şey. Ne oldu? İyi. Ha, burada yanımda.
Şey dizi ateli al. Başka yaralı yok mu? İki yaralı dediler.
Arabadaki var ama o
Takside var mı?
Tamam.
Taksideki mi?
Takside bir şey yok bunda. Bunda taksiden bir şey yok.
Efendim? Tamam, tamam biz seni alacağız. Şu an bir şey. Şu an bunu zaten
Buradayım abi şöyle.
Niye çarptınız?
Burada ihtiyacı olmasa bunu ya söyler miyiz, yazar mıyız ya?
Kasis savaşları veriyoruz ya, kasis savaşları. Şuranın trafiğini yavaşlatacak bir şey.
Neyi bekliyor onu anlamıyorum ya. Neyi bekliyor? Burada geçen kadının birine kadın, kadın dört beş ay yatarak kaldı. Omurilik dedi.
Aa, orada şey var.
Abi herkes kendini zannetme. Sığır çok var. Tamam. Bu doğru. He. Bunun plaka kimin aracı?
Bu hastaneye kaldırdılar.
Belli mi onun sürücüsü belli mi? Biliyor musunuz?
Bu şeye benziyor.